Evet arkadaşlar, yeni bir bölümle tekrardan karşınızdayım. Bu sefer güzel şeyler oldu. Şimdi burada bizim bir silahımız var. Burada bir asamız var. Şaman kullanabiliyor. Bunu direkt aldım. Bunu bir arkadaşımız hediye etti bu arada. Hani buralarda takılıyordum ben. Beni gördü. Büyük ihtimal düşürmüş. Zaten kendisi ninjaydı. Kendisi kullanamayacağı için bana hediye etmek istedi. Öyle izleyen falan da değil yani, direkt oyuncu olarak hediye etmek istedi. Ve kalkan falan da vermiş de bizim kalkanımız vardı aslında. Biz kendi kalkanımızı bastık ama yine bu da var. Belki işte artı beşe falan denemek isteriz. O şekilde basarız, bilmiyorum artık. Bir de ayakkabı var burada. on beş seviye istiyormuş bu ayakkabıda. Bu ayakkabıyı aslında basabilirsek artı dörde kadar basabileceğiz zaten büyük ihtimal şimdilik. O yüzden artı dörde kadar getirebilirsek bu güzel olur bizim için. Bizim beş yüz sağlık veriyor ayakkabımız. Artı basıncı bu artar mı, artarsa ne kadar artar bilmiyorum ama şu an bin sağlık veriyor. Yine aynı şekilde bunların efsunlarını falan da ekleyeceğiz. Burada ben de taş bekliyorum. Monolit düşmesini bekliyorum. Burada monolit düşecek. Düştüğü zaman kesmeye çalışacağım. Şurada bir arkadaş daha var. Büyük ihtimal o da saldıracak Metin'e. Bir Metin diyorum, bir monolit diyorum. Bu da sürekli karışıyor ama neyse, onu düzelteceğiz artık bir şekilde. Dediğim gibi monolit düştüğü zaman onu keseceğiz. Onlardan bir efsun falan düşürmeye çalışacağım. Şu an dört tane eklemem var. Bu arada şaman zırhı düşürdüm arkadaşlar. on levellik şaman zırhını sonunda aldım bak. Bu da önemli bir detay. Bunu da basacağım. Bunu sonunda düşürebildiğim için mutluyum. Kalkanımız zaten burada. Onun haricinde burada artı basma malzemesi düşmüştü yengeçlerden. iki tane düşürmüşüz. altı tane metalimiz oldu bu arada. Onu da düşürdük. Ve şu skillimizin, ışık çağır skillimizin bir tane beceri kitabı düştü bize. Buna eğer master kaçta yapılıyor bilmiyorum. Master yaptığımız zaman okursak inşallah geçer. Bakalım. Şu an durumlar böyle. Şu an hesabın gidişatı güzel gibi duruyor. Asayı hiç takmadım bu arada. Nasıl duruyormuş? Bak elde güzel duruyor bu arada. Yani bir şunun duruşuna bak. Neredeydi o? Heh. Bak bir şunun duruşuna bak, tamam mı? Nereye gitti? Burada. Bir de şunun duruşuna bak. Bu daha güzel duruyor. Hem saldırı olarak da büyük ihtimal daha iyidir. Şöyle bir bakalım. Aynen. Bu da işte saldırı hızı falan bir şeyler getirmeye çalışırız. Çünkü şöyle düz vuruş olarak bir tık yavaş kalıyor yelpazeye göre. İnşallah basarken yakmayız. Çünkü geçen bir tane itemi basarken artı bir de yaktım ya. Aynı o olay gibi olursa bir de tekrardan asa aramaya uğraşırız falan. Onlarla uğraşmayalım. Direkt bu geçsin ya. Adamlar saniye tutuyor baksana. Neyse belki üç beş bir şeyler atar ya bize de. Bakalım bize ne düşecek. Hadi be, oyun kapandı. Ha iyi, girdikten sonra bize düşenleri alabildim. Yerde duruyordu zaten. Çok da bir şey gelmedi herhalde. Bakayım bir. Aynen bir şey gelmemiş arkadaşlar. İşte para geldi. Onun haricinde pot geldi sanırım. Başka efsun olarak efsun olarak da bir şey çıkmamış herhalde. Genel olarak hiçbir şey çıkmamış. Bir metin daha keseceğim. Ondan sonra gideceğim yani. Şimdi şu silahı bir artı basmayı deneriz. Zaten on iki level istiyor ya. En azından kullanabileceğimiz bir silah. O yüzden direkt elimize takarız artı dörde basabilirsek. dört tane zaten burada arttırmamız var. Onun dışında bir de artı beşinci efsun. Aynen beşinci efsunu da ekleyebiliyoruz. Onun dışında altı yedi de vardı. Aynen altı yedi de bu. altı yediyi de ekleyebiliyoruz. Bunların hepsini ekleyeceğim. Ondan sonra direkt takarız zaten. Kullanmaya başlarız.
Ama öncelikle bir artı dört yapmam lazım onu. Bu arada iki tane de değiştirmemiz varmış. Değiştirmemiz hiç kalmamıştı. Ondan da düşürmüşüz az önce. Şamanda sürekli birine buff verme olayı var herhalde. Bu arkadaşa doğru döndüğüm için ona buff verdik herhalde. Dur bekle bir. Dur bir etrafımda dönme. Dur. Heh tamam. Kendime dönünce herhalde verebiliyorum. Heh tamam. Metinimiz de düştü. Şimdi şunu bir keselim serice. Tamam. Şimdi buradan ne geldi bize? Hemen bir bakıyorum. Herhangi bir şey çıkmamış herhalde. Bir ninja zırhı çıkmış. Onun haricinde bir şey göremedim ben. on dört levele de gelmişiz. Şuradan hemen bir tane yetenek verelim. on dörde getirdik. Bakalım kaçta master'a geçecek. Şimdi direkt buradan ben şehire gidiyorum arkadaşlar. Hem şu gereksiz eşyaları bir satarız. Evet, şimdi önce asamızı basacağız. Basamadık mı? Baga mı girdik? Dur. Ha, baga girmemiş ya. Lag girmiş herhalde. Şimdi artı bire bir deniyoruz. Tamam. Artı biri hallettik. Artı iki. Hadi bak, yanmadan geç. Artı dörde kadar yanmadan geçeceksin. Başka bir şey istemiyorum. Artı dört geldi mi? Geldi. Güzel. Tamam. Artı beşe ne istiyor? on iki tane bu kürkten istiyor. Tamam. Zaten elimizde o kadar yok. O yüzden hiç basmaya, denemeye gerek yok. Şu an hasar altmış iki altmış dokuz. Bizim yelpazede ne kadar vardı? dokuz elli dört. Tamam. Her türlü daha iyi zaten. altmış iki altmış dokuz bir hasar. Şimdi bunu alıyoruz. Şöyle bir atalım. dört efsun yaptık. Ne geldi? Hayvan, şeytan, insan, melek falan. Tamam. Beşinci nerede? Beşinciyi de şöyle attım. Zeka geldi. Üç zeka da oradan geldi. Tamam. Elimizde iki tane değiştirme var. Ama ondan önce şu altı yediyi de bir atalım. Bakalım ne geliyor? İnsan, canlılık. Ah be, keşke daha iyi bir şey gelseydi. Bunlar neyle değiştiriliyor onu tam bilmiyorum da. Şu normal efsunlarını bir değiştirelim. sekiz kritik, zehir, şeytan falan gelmiş. Herhalde değişir gibi ya. on bir güç, altı canavar. Güzel geldi gibi. Ama güç bizim düz hasarımızı arttırıyor muydu ya? Bir dakika, onu görmemiz lazım. yüz altmış dokuz, altmış iki altmış dokuz veriyor zaten. Bakalım. Aynen, büyük ihtimal arttırıyor gibi bir şey. Çünkü iki yüz yirmi küsür, iki yüz belki de otuz küsür bir hasar olması lazımdı. Aslında arttırmıyor da olabilir ya şimdi bir düşününce. Neyse, her türlü canavarı var, iş görür gibi. Zaten bir hasar testi yaparız birazdan. Aa dur, gitmeden zırhı da deneyeceğiz. Zırhı unuttum ben hep. Silahı halledince kaçasım geldi. Hadi bunu da yakmadan geçir. Bak zırh, zırh yok elimizde. Zırhı zor buldum zaten. Tamam, zırhı da geçirdik. Zırha şimdilik efsun ekleyemiyorum. elli dokuz zırh veriyor, bu kırk yedi. Şimdilik kullanamıyoruz. Ayakkabıyı bir basalım. Hadi yakma bunda. bin maksimum can veriyor hala. Hala bin veriyor. Ha, full binde kalıyor. Neyse, en azından bin veriyor. O da bir şeydir. Hareket hızı üç bunda. Bunda da hareket hızı üç. Bunda beş zırh veriyor. Bunda hiç zırh vermiyor. Ama maksimum sağlık var. Herhalde daha iyidir ya. Sonuçta bakalım bizim sağlık iki bin dört yüz, iki bin dokuz yüz olacak. Tamam, şimdi şu gereksizleri bir satalım. Ondan sonra devam. Bir de şu kalkana bir altı yedi atalım.
Ne geliyor bakalım. O beş hareket hızı ve bin maksimum sağlık geldi. Herhalde bu güzel. Maksimum sağlık direkt canımızı arttıracak. bin daha buradan gelecek. Mis gibi. Ama on beş level olduğumuzda yiyeceğiz. Güzel. Daha iyi ne gelebiliyor bilmiyorum da. Canavar falan ekstra geliyor mudur emin değilim. Ama şu anda güzel çünkü hareket hızı da var ve sağlık da var. Hem koşuşumuz iyi olacak hem de sağlığımız artacak. Hemen gidelim on beş level'e kasalım. Heyecanlandım. Bunlar da sanki çok anlayamayız ama yine de bir hasar testi yapmak istiyorum. Şimdi yelpazeyi takacağım. Yelpazeyi taktım. Şimdi düz kaç vuruyor? iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi bir falan vuruyor. Bakalım bir daha. iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi beş, elli üç vurduğu ne ya? Aynen iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi beş o civarlarda bir hasar atıyor. Tamam, şimdi şunu bir takalım. Göremedim. iki yüz kırk, iki yüz otuz yedi güzel. iki yüz altmış üç gördüm. Bir dakika, şu kırk yedi falan vurdu. Başka bir şey de çözemedim. Bir daha vuracağım. iki yüz kırk iki, iki yüz kırk bir. Tamam, her türlü daha iyi zaten de. Ama saldırı hızı olarak işte ne kadar iyi oluyor. O da önemli. Şöyle bir hasar, hasar durumumuza bakalım. Hasar durumları nasıl? Skill'lerin herhangi bir hasarını böyle yüksek göstermiyor bu. Nasılsa öyle göstermeye devam ediyor. Gidelim şöyle bir skill atalım mesela. Ne kadar vuracak? beş yüz. Tamam. Yelpaze ile bunu tekrardan deneyeceğim. Bakalım aynı hasarı mı atacak? Aynen. Aynı hasarı atıyor. Yani buradaki tek güzel şey saldırı gücünün biraz daha fazla olmuş olması. Ama işte sıkıntı da şurada başlıyor. Bu tamam artı dörtte altmış iki altmış dokuz vuruyor. Ama bunun herhangi bir saldırı hızı özelliği yok. Şimdi yelpazede bak ekstradan yirmi altı saldırı hızı da var. Neyse, en kötü bir monolit bulup onda deneriz. Ama yine de şöyle bir saldırı hızına bakalım. Yani çok kötü değil gibi de duruyor ya, bilmiyorum. Kullanılabilir gibi. Ha bak, bunları artık daha rahat kesebiliyoruz. Ben normalde bunları böyle kesemiyordum sanki. Bir de şurayı bir deneyelim. Böyle biraz toplasak. Şöyle bir skill kombosu yapsak. Bak bunları biraz daha fazla vuruyoruz. Büyük ihtimal itemlerden etki ediyor. Şey, efsunlar etki ediyor. Güzel güzel. Burayı kesebiliyoruz. En azından hesapta bir gelişme var. Şimdi zırhı falan efsunladığımız zaman daha iyi olacaktır tabi. Ama şimdilik mecbur bu zırhtan devam. O çok fazla çektik ya galiba. Yine de bir şekilde kestik. Güzel. Yukarıda bir monolit buldum. Bunun leveli yüksek. Bakalım kaç levellik bu? Aha on iki levellik. Güzel. Tam bizim dişimize göre bir monolit. Şimdi ben bunu kesebilir miyim? Keserim diye düşünüyorum. Öyle ya da böyle keseceğiz zaten. Hasar olarak bir bakalım şimdi. Bu düz atak iki yüz otuz altı vuruyor, tamam mı? Yelpazeyi bir takalım. iki yüz yirmi. Aynen. on altı işte on sekiz yirmi o civarlarda bir hasar farkı oynuyor. Neyse şimdilik bunu takalım ya. İşte bunlar çok birikince kesemiyoruz. Öldük. Şu an full kaça kaça kesiyorum. Yani şu arka, arkamdakilerle uğraşmamak için full kaçarak kesiyorum. İnşallah keseriz.
Kestik gibi ya. Bakalım. Aynen kestik, mis gibi. Şimdi altı yedi Efsun gördüm burada. Bakalım başka ne var? Aa bir dakika, çizme geldi. Ne çizmesiymiş bu? on beş. Ha, savaşçı çizmesi ama bu. Tamam, biz zaten şaman için olanı çıkardık. O yüzden çok da sıkıntı yok. Şimdi bir ön tarafları alalım. En azından ne çıktığını görelim. Hatta Efsunları yan yana koyalım. Bu arada altı yedi bir tane çıktı. Çıktı da çık bir tane çıkmış. Evet, tekrardan buldum bir tane daha. Bunu bunları biraz zor kesiyoruz ama tam levelimize göre olan da bunlar. Az kalsın düşüyordum bu arada. Bir daha çıkacaktık. Ne gelmiş buradan bakıyorum. dört tane değiştirme geldi. Güzel. Onun haricinde başka da bir şey. Aa, küpe çıkmış. Bir dakika. Herhangi bir karakter istemiyor bu. Direkt bütün karakterlerde kullanılıyormuş. Bizimki üç canavar üç de hayvan veriyor. Bu direkt artı sıfırda beş hayvan veriyor. Tabii hayvan ne kadar işimize yarar bilmiyorum ama güzel. Bunu artı basacağız. Güzel. Küpemiz de hallolacak gibi duruyor. Şu an sadece levelimiz kaldı. Levelimiz de on beşe gelirse kalkanı da takacağım. Ama şu an bizim ihtiyacımız olan ekleme. Ekleme lazım bize. Full eklememiz lazım ki bütün itemleri yavaştan halledelim. Hem on beş level olacağız hem ekleme alacağız. Biraz sekiz levellikten devam edelim dedim. Diğerini bulamadım. Hem bunda efsun kasmış oluruz. Güzel olur. Bu daha kolay kesildiği için. Bakalım buradan ne geliyor bize. Aha güzel. Ekleme geldi. Çok iyi. İki tane gelmiş. Ama olsun. En azından geldi mi geldi. Bu arada beşinci efsun da gelmiş. dokuz tane olmuş o da. Ama bu iki tane bir dursun. Daha bize biraz daha lazım. Önce şu küçük iksirleri bitirmek istiyorum ya. Bayağı birikmiş o da. üç yüz altmış tane falan olmuş. Şimdi zaten bu metinde bol bol yiyecek. Çünkü öyle bir slot çıkıyor ki bir yerden sonra full pot bastırıyor bana. Yani öyle durduk yere dayanmıyoruz. Pot basmamız gerekiyor. Bak mesela burada çıktı. Şu an sürekli spamlıyorum dayanması için. Yani buradan çıkıp kesmek istemiyorum ya. Sürekli kaçıp kesmek istemiyorum. Ama bakalım dayanacak mı bu küçük potlarla. Şöyle hıp hızlı basacağım. Ah be, dayanmadı. Büyüklerle dayanıyor ama küçüklerle demek ki dayanmıyormuş. Şimdi buradan bir şekilde benim kaçmam lazım. Öyle kalka öyle kalka kaçacağız. Metnin canı da bu arada çok az kalmış ya. Tamam şimdi gitti. Bakalım skill kitabı çıkmış bu arada. Efsun göremedim. Efsun yok herhalde. Ama skill kitabı var. Flash. Flash dediği bu değildir herhalde. Ninja'nındır büyük ihtimal. Yani çok da bize gerekli olan şeyler çıkmıyor ya genelde. Şu sadece ışık çağır. Tam da sürekli verdiğim skill'in B K'sı çıkmış. O güzel oldu bir tek. Kutsama var. Kutsama da bizde vardı sanırım. Şöyle bir bakayım hangisiydi o. Aynen bu. Bunun da var ama tabii ki buna vermedik daha. Böyle en azından bizim ihtiyacımız olan şeyleri biriktirmeye çalışırım. on beş leveli milim kaldı arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı bir toplayalım. Herhalde biraz topladıktan sonra levelimizi alırız diye düşünüyorum. Bakalım. Ne kadar olduğu gözüküyor mu ya buradan bakınca? Yok, gözükmüyor. Ama çok az bir şey kaldı. Herhalde birazdan level alırız diye düşünüyorum. Hatta direkt şunlara gidelim ya. Şimdi yengeçler falan uğraştırır bizi. En azından bunlar da daha hızlı olur. Tamam, bu monolitle levelimizi alabiliriz herhalde artık. Ama tabii şu an Potumuzu ben üstüme almamışım. Hah tamam, şimdi aldım. Aldık mı? Aldık. Güzel. Levelimizi aldık. on beş level. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi genel bir kastıklarımıza bakalım. yedi tane ekleme olmuş. on bir tane değiştirme olmuş. altı yedide yedi tane olmuş. beşinci Efsun'da on dört tane olmuş. Onun haricinde işte satılacak, satıcıya satılacak itemler falan var. Küpemizi zaten biz kullanacağız. Artık kalkanımızı takabiliyoruz bu arada. beş hareket hızı da buradan geldi. Artık ne kadar etki eder tam bilmiyorum ama. Şimdi bir de ayakkabımız var değil mi bizim? Bir dakika. Evet. Şimdi bu ayakkabıyı ben bir Efsun atarım arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim. Ha dört oldu mu? Ne ara dört oldu? Yay direnci, teke silah direnci. Zaten bunların hiçbiri genelde güzel gelmiyor. Beşinciyi de ekledim. iki elli silah direnci geldi. Tamam. Bunlar yine kötü zaten. altı yedi ekleyelim. altı yedide ne geliyor? Tüm cana oy bak on mu geliyor bilmiyorum ne kadar geliyor ama güzel Efsun geldi gibi. Bir de beş canlık. Yani güzel Efsun gibi, bilemedim. Şimdi bunu bir değiştirelim arkadaşlar. Kritik üç, büyülü silah direnci, sersemletme şansı yok. Bir şey gelmedi bence buna doğru düzgün. Tekrar bakıyorum, beş kritik geldi. Aa bak, saldırı hızı bunda gelebilir aslında. Ayakkabıya bir saldırı hızı ayarlayabiliriz. Yanına da bir kritik lazım. Tabii kritik yüksek gelirse de bırakırım. Büyü direnci, hançer direnci, canavar direnci. Canavar direnci de güzel bu arada. beş saldırı hızı, beş kritik. beş saldırı hızı, beş kritik. Durur mu? Durmaz gibi ya. Yay, hançer, iki elli silah falan gelmiş. Çok da bir şey gelmemiş. Canavar direnci beş, saldırı hızı sekiz, dört de sersemletme geldi. altı deneyim kazanımı falan geldi. Bu şimdilik durabilir mi ya? sekiz saldırı hızı da güzel gibi geldi gözüme. Ama bize kritik lazım ya. Değiştirdim. beş canavar direnci. Bak yine kaçınma şansı falan da geldi. Ama neyse ya. Dursa mı şimdi? Şimdilik bir dursun arkadaşlar. Şimdi ev sunumumuz yok ya. Çok abartmayalım. Bak mesela bileziğimize on kritik gelmiş. Buna da bir on kritik. sekiz saldırı hızı. Gerçi sekiz saldırı hızıyla on kritik herhalde zor gelir. Şansa da bağlı biraz. Şimdi şuna eklemişiz zaten biz. Bir tane daha ekledim. on kritik geldi. Güzel. Tamam. Beşinciyi de ekleyelim. Hançer direnci. altı yediyi ekleyebilir miyiz? altı yedi eklersek diğerlerinde kalıyor mu? Tamam, diğerlerinde kalıyor gibi ya yine. İnsanlara karşı güç kötü. Çeviklik. on çeviklik. Bu hasar arttırıyor muydu peki? Bakalım. iki yüz otuz. Aa, arttırıyor, güzel. Tamam. En azından çeviklik de hasar arttırıyor. Buradan on kritik daha aldık. Hemen hemen dönüş yapıyoruz. Geri bir dönelim. Şu an bayağı efsane bir şey olacağız gibi ama daha Efsun eklemediğimiz itemler var. Onlara da daha Efsun ayarlayacağım falan. Onların hepsini halletmemiz lazım. Ondan sonra anca kendi potansiyelimizi göreceğiz. Şimdi hemen şu küpeyi de ben aradan çıkarmak istiyorum. İnşallah yakmadan geçirirsin. Bakalım. iki canavar veriyor. dörtte üç canavar verir belki. Ha güzel, üç canavar veriyor. Evet. Hadi be, hadi be, sonuncu da ya. Sonuncu da yaktı, böyle bir şey olamaz. O küpeden benim bir daha bulmam lazım. Gerçi bu da üç canavar veriyormuş. Ben niye o kadar üzüldüm ki? Sadece canavarı bir tık, pardon hayvanı bir tık daha yüksek veriyor. O zaman şöyle yapsak arkadaşlar. üç tane var ama buna ekleyelim ya. Elflere karşı güçlü, şeytanlara karşı güçlü, büyü direnci geldi. Buna çok da bir şey gelmedi aslında. altı yediye bir bakalım ne geliyormuş. Deneyim kazanımı geldi. Yok ya. Küpeyi kurtarmaz. Küpe bayağı berbat geldi. Şöyle bir tane değiştirelim. Ha, canavar direnci ve hareket hızı. Mükemmel. Tamam.
Bunlar şimdilik bize yeterli. İyi, en azından koşuşumuz artık bir tık daha hızlı. Şimdi zırh. Hadi be, ben bu zırha da efsun atacaktım. Bak onu unuttum ya. Boşa attık diğerlerini. Ama şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunları da artı dörde basayım. Bunları çok seri basacağım. Zaten yansa da yanmasa da çok önemli değil. Çünkü bizim bir tane artı dördümüz var. Tamam, bu diğeri yandı. Diğeri yansın. Bunu neden yaptım bunun yanına? Zaten bir tane artı dördümüz vardı. Şimdi bu altı yedi efsunlar var ya arkadaşlar. Bunlar çıkıyor ama nasıl değiştiriliyor bunu da tam bilmiyorum. Değiştirme itemini bulana kadar da şöyle ikisine de bir altı yedi denerim. Baktım hangisine güzel geliyor efsun. Ona direkt yoğunlaşırım. Efsun'u ona atarım diye düşündüm. İnşallah güzel <laughs> düşünmüşüzdür. O zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoyu bekleyin. Bir sonraki videoda büyük ihtimal efsane güçleneceğiz. Şu an hasarı bile denemek istemiyorum. Direkt videoda deneyeceğim hasarı. Videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.